Herkese merhabalar, yayınıma hoş geldiniz arkadaşlar. Garip şeyler oluyor, söylüyoruz. Ons altında e, yıl için beklemiş olduğumuz üç bin yüz on bir dolar rakamına e, daha hızlı ulaşmamız için Donald Trump ciddi bir mücadele içerisinde. Tabii ironi yapıyoruz, beyninin içine girmemiz gerekiyor. Neler yapabilir, neler yapamaz. Vallahi gene <clears throat> yaptı yapacağını, dün de bahsettik. Tüm dünya piyasalarını domine ediyor. Zelenski ile ilgili orta sınıf bir komedyen kelimesini kullandı ki kaldı ki burada e, tiyatro sanatını icra edenlerle ilgili bir kelime kullanmıyor. Çünkü bir tiyatrocu olmak çok daha zor. Komedyen olmak çok daha kolay. Orta sınıf komedyen olmak her şeyden daha kolay. Dolayısıyla bize üç yüz elli milyar dolar civarı bir zarar verdi. Ne yapsın, ne etsin bu komedyen? Putin'le anlaşsın kelimesi ve ons altın üstünde belirsizliklere bağlı yeni bir dünya rekoru. An itibariyle bir ons altın iki bin dokuz yüz elli dolar olan dünya rekorunu egale etti. iki bin dokuz yüz elli iki dolar seviyelerinde. Ee, bu neden <clears throat> piyasaları karıştırdı? Tarifelerin dışında bir yük bindirdi. Belirsizliklere neden oldu. Burada biraz <clears throat> derin düşünmek lazım. İşin içine İngiltere'yi, Avrupa Birliği'ni katmak lazım. Bu İngilizler Brexit'ten çıktı. Amerika'nın kafasında sadece Asya Pasifik var. Britanya'nın kafasında da tam tersi Asya Pasifik var. Biri iyi niyetli, biri art niyetli diyelim. Tabii <clears throat> Fransa ve Almanya çok büyük yara aldı. Joe Biden'a ağır kelimelerle yüklendi. Bir tiya-, bir tiyatrocu diyorum, öyle değil. Bir komedyenin, orta sınıf bir komedyenin sözlerine kandı. Ee, bu savaş ben olsaydım asla başlamazdı. Şimdi bu iş Zelenski'de biter. Rusya'nın şartlarının tümünü kabul etsin. Biz Rusya ile anlaştık kelimesini kullandı. Zelenski farklı telden çalsa da aslında hani bir lafımız var ya halk arasında. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Aslında Avrupa Birliği'ne üstü açık Fransa ve Almanya, İngiltere'ye de üstü kapalı bir mesaj veriyor. Yani dün de söyledim. Düzenli olarak aralarda kullanırım Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili. Arkadaşlar, Rusların sembolü ayıdır.
Amerikalıların sembolü göklerdeki kartaldır. Dolayısıyla bu ikisine karşı da ne fazla güven olur ne de fazla hani ikili oynayamaz. Şimdi arkasına Joe Biden'ı aldı ve Avrupa Birliği'ni peşinden sürükledi. Bu savaşta maddi ve manevi birçok zarara girdi Birleşik Devletler. Bu bir gerçek, realite. Olan da halklara oldu. Zelenski'nin geçmişini şöyle derin araştırmaya da gerek yok. Adam komedyen. Dizilerle ünlenip <laughs> Batı'nın politikalarıyla başa geldi. Şimdi bu Batı ortak hareket ediyormuş gibi görünse de Trump'ın sözü Avrupa Birliği'ne açıktı. Birleşik Krallığa üstü kapalıydı. Neler oluyor, neler oluyor, çok daha garip şeyler oluyor, daha da garipleri olacak. Bu sözler, bu kinayeli konuşmalar Joe Biden'a bayağı yüklendi. Haklı mıydı? Bence de haklıydı. Bu savaşın hiç kimseye bir faydası olmayacaktı. Senelerce işte Rusya'nın paraları bloke oldu, o oldu, bu oldu. Şimdi ne görüyoruz? Dediğimiz şeylerin hayata geçtiğini görüyoruz. Trump Putin'le anlaştı. Rus Varlık Fonu zaten temsilciler temsilcilerinin görüşmelerinde netleşti, oradaydı. Yani çok büyük paralar dönüyor. Para büyüklerin elinde kalacak. Ukrayna topraklarını kaybedecek. Rusya'nın tüm şartlarını kabul ederek sahadan çekilecek, topraklarını verecek. Burada Amerika ile Rusya'nın anlaştığı aşikar. Bu sert söylem o komedyen, bir komedyenin muhabbetinden falan değil bu iş yani. O söylediği kelimeler piyasaları domine etti. Avrupa Birliği üstünde büyük sıkıntılar neden oldu. İngiltere üstünde üstü kapalı büyük sıkıntılar neden oldu. Adam diyor ki çekileceksin kardeşim, vereceksin, teslim edeceksin. Ee, bu olayın peki <clears throat> altın üstünde neden böyle yukarı yönlü bir şey oldu? E, faydası? Belirsizlikler arttı. Biz Trump'ın belirsizliklerine güvenene kadar hareketlerimiz, ortalamalar da yukarı gitti. Bundan sonra da aynı şekilde onun belirsizlikleri, onun tarifeleri, onun garip söylemleri, onun ironileri, onun benzetmeleri, onun kapalı dünya ekonomisi, planları, projeleri altını destekleyecek. Dolayısıyla ons altına en büyük destek <clears throat> Donald Trump'tan gelecek derken ne kadar haklıydık? Bu belirsizlikler nelere neden oluyor arkadaşlar? Petrol fiyatlarında yukarı gitmesine neden oluyor.
Şimdi enflasyonu ölçmek için yapılması gerekenler belli zaten. Petrol fiyatlarını aşağıda tutacaksın. Ama bu Brent petrol seksen doların üstüne çıktığı an ve zaman yüz dolar yolculuğuna başlayacak. Dolayısıyla dünyada hiçbir ülkenin Merkez Bankası veya Hazine Bakanı enflasyonumuz çok güzel bir enflasyon düşüyor kelimesini kullanıp faiz indiremeyecek. Kullanıp faiz indirecek ama. Yani yapması gerekenin tersi. Türkiye'de Ocak ayı gelen enflasyon rakamı beş nokta sekiz. Şubat ayında da üç kırk üç altmış bant aralığında aylık bir enflasyon. Ortalaması bunun sekiz buçuk dokuz, iki aylık. Mart'ın ilk haftası açıklanacak enflasyon rakamı, Mart'ın ilk haftası açıklanacak faiz indirimi. Gelecek mi? Gelecek. Bir taraftan <clears throat> ons altın belirsizliklerle yukarı giderken Trump'ın bu ağır söylemlerinin kimlere gittiğini görenlerden olanlar yani biz, ons altının asıl tetikleyicisinin Avrupa'nın üstündeki esen soğuk rüzgarlar, Trump'la Putin'in barışması, petrol arzı tarafında da ben seksen dolar rakamını artık bekliyorum. Ekranda bekliyorum. Üstü geldiği an yüz dolar yolculuğunu bekliyorum. Onu da bekleyeceğiz, göreceğiz. Enflasyon üstünde ciddi etkileri olacak. Bu görüşmelerin, bu açıklamaların, Trump'ın bu sözlerinin karşılığı F E D başkanlarından, kıdemli analist falan da değil, Atlanta F E D Başkanı Bostic de faiz indirimleri masada. Benim masamda herhangi bir değişiklik yok kelimesini kullanmıştı. Hepsi bunların yirmi dört saat içerisinde oluyor. Şimdi biz niye <clears throat> bir komedyenin dünya piyasalarını allak bullak ettiğinden bahsettik? Bunun <clears throat> savaş riskinden dolayı değil, Amerika'nın Rusya ile arasında yaşadığı gerginliğin bir oyun olduğunu, Rusya'nın paralarının elbet faizleriyle geri verileceğini, Rusya'nın Ukrayna'nın en kıymetli topraklarını aldığını, Amerika'nın, Amerikalıların Ukrayna toprakları üstündeki o kıymetli metaller, madenler bölgesini ele almak için. Yani senin edin ne, budun ne? Kalktı millet, komedyeni getirdi başına, başına da gelenler ortada. Bu savaşın iki galibi var. Rusya, Amerika. Orta Doğu'daki gerginlikler <clears throat> İsrail üstünden tüm Orta Doğu üstüne yayılırken yeni sınır komşumuz olan İsrail'in planları da bitmez. Büyük Orta Doğu Projesi emin adımlarla ilerlerken Ee, Ukrayna üstündeki kıymetli metalleri Amerikalılar alacakken üstüne Trump'ın bu sözü Avrupa Birliği'ne orak çekiç sallamaktan farksızdır. Asla yan yana gelmediğini düşündüğünüz bir Rusya'nın, bir Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl yıllarca ortak hareket ettiğini de tezahürüdür. O yüzden Trump mantıklı bir iş yapmaktadır. üç yüz elli milyar dolar para harcadık, bunun karşılığını alacağız. Rusya ile anlaştı. Altını olan <laughs> sözünü geçirir. Bu dört yüz ton altını da bu sebepten dolayı aldı. dört yüz ton altını da bu sebepten dolayı getirdi. Bu sözü söylediğinde dünya piyasalarını domine edeceğini, altın fiyatlarını yukarı götüreceğini, borsaları aşağı çekeceğini bilmiyor muydu? Biliyordu. Ama o gerçeklere odaklandı. Kim ne derse desin, narsist desin, bilmem ne desin. Joe Biden'dan çok daha güzel ülkesini yönetiyor. Benim gördüğüm bu. Siyasi olarak en ufak bir yakınlığım da yok. O faşist, narsist. <laughs> Ama Joe Biden da pek ondan aşağı kalır değildi. Trump'ın politikaları bizim için de çok böyle dört dörtlük olmayacak. Joe Biden'ı mumla arayacaklar. Bu adamın sağ solu belli olmuyor. Bir lafına, bir sözüne, bir önceki başkanlığında neler oldu, nasıl devaller yaşadık falan hepsini biliyoruz. Trump'ın politikalarına güveniyoruz. Dünya para piyasalarının <clears throat> domine edilmesine, büyük majör şirketlerin volatiliteye düşmesi, ons gümüş ve ons altın üstündeki pozitif etkileri, kapalı ekonomi sisteminin gerçekte ciddi bir enflasyon yaratacağı ama ne pahasına olursa olsun tek bir şansı kaldığını rasyonel bir şekilde öngörüp uygulayan bir adam. Dün de bahsettik. Çipler muhabbeti vardı. Otomobil şeyi vardı. Yani fabrikalar buraya gelip kurulursa biz dedi vergi vergi dedi. Ne, ne, ne şey dedi ya dedi. Ne gümrük vergisi, ne ek vergisi. Gelin burada yapın dedi. Sıfır vergi. Aslında üstü kapalı nasıl bir teşvik var ve sıraya giriyorlar yani. Orada fabrika açmaya çalışan büyük iş adamları, Hindistan bile kalktı kaç milyar dolar yatırım yaptı. Orada sıkıntı yok. Adam tüccar adam abi. Tüccar adam işini bilir abi. Devletin başına gelmiş tüccar adam. Neyin satılacağını, neyin alınacağını iyi bilir. İşte Elon Musk'ın o tweet'i üç gün önce atmıştı. Biz de bunu üç gün önce hemen paylaştık sizinle. Bizim fiziki olarak altınlarımız ne kadar girip bakmamız lazım. Bir senatörümüz girdi göremedi, izin vermediler. Niye dedi yani?
Trump, Musk için iyi bir vatansever kelimesini kullandı. Neler oluyor? Çok garip şeyler oluyor. üç yüz yaşının üstünde, üç yüz yaşında insan mı kalmış, yaşamış yani, var mı? Adam onu söylüyor işte yani yetmiş yaşında seksen yaşındakileri de atacağız biz diyor paramızı diyor. İhtiyacı olanlara diyor. Kalkıp diyor üç yüz yaşında diyor kaç milyon emekli gidiyor görünüyor sistemde diyor. Bunları ayıklıyoruz diyor. Çok da güzel olacaktı. İyi de söylüyor. Hani <clears throat> arı kovanına çomak sokuyor. Küresel para finans sisteminin içinden geçiyor. Altın fiyatlarını bilinçli olarak yukarıya götürecek söylemlerde bulunuyor. Çünkü bu balonun bir şekilde patlayacağını herkesten iyi biliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin arkadaşlar otuz sekiz trilyon borcu var. Yurt içi gayri safi milli hasılası on dokuz yirmi trilyon dolar. on on iki trilyon dolar açık vererek sadece tahvil faizlerini yukarı götürüp girişlerle enflasyonu düşürmey-, düşmeyeceği, kağıt üstünde sadece günü kurtardığını en iyi de o biliyor. Dolayısıyla ons altın <clears throat> arkadaşlar kademeli yükselişlerine devam eder. Bir ons altında bizim hedefimiz <clears throat> üç bin yüz on bir dolar rakamı. Hele bir gelsin, ondan sonrasını da konuşuruz. Ama temkinli olmak lazım. Temkinli olmak demek altınlarımızı satalım kelimesi mi? Kesinlikle hayır. Bu kanalda dört buçuk yıldır böyle bir kelime duymadınız, duyamayacaksınız. Yükselişlerin hızı yavaşlayabilir sadece. Yön kademeli bir şekilde yukarı gelebilir. Aşağıda işte son bir hafta on gün içerisinde neyi yaşadık? iki bin sekiz yüz yetmiş üç dolar hareketi geçen hafta sonu kapanışta hemen önce geldi. Ardından seksen üçte kapattı. Ardından iki bin dokuz yüz dolara hızlı attı. iki bin dokuz yüz kırk altı dolardan aşağı basıldı dün. Orada da bir otuz, otuz dolarlık aşağı yönlü hareket geldi. Amerikan on yıllık tahvillerine çok ciddi giriş oldu. Oradan baktım ben. Amerikan tahvillerine ciddi bir giriş. Bunun sebebi de neydi? Güvenli varlık. Şimdi Amerikan dolarının dünya piyasalarındaki dolaşımı tekrardan yüzde kırk kırk ikilerden ellilere dayandı. kırk dokuz şu anda tüm para birimleri içerisinde, konvert para birimleri içerisinde en çok dolaşan para boyutuna geldi. Yani neredeyse yarısı oldu yani yüzde kırk dokuza çıktı. Bu doların güçlendiğinin, doların tüm dünya piyasasında tekrardan kabul gördüğünün anlamı para finans tarafında. Japonya bunu görüyor. Dün işte önemli bir yetkili Japon Merkez Bankası'ndan ciddiye alınacak bir kelime kullandı. Bu dediklerimi de ciddiye alın dedi. Gelişmekte olan ülkelerde yaşanan şu anki depremin ana unsuru da Altında nasıl Trump etkisi varsa belirsizliklere bağlı, gelişmekte olan para piyasalarında da tahvil yönlü girişlerin önündeki en büyük engel de Japon Merkez Bankası. Tahminlerin ötesinde faiz artışlarından bahsediliyor. Bu da zaten carry trade'in son anlamına geliyor. Bir önceki faiz artışını yaptılar. Bekliyorduk. O zaman dedik carry trade'in sonu. Şimdi o zaman içeride dolar T L'yi de yorumlayalım. Şubat ayı enflasyonu üç kırk, üç elli, yani ortalamasını üç elli, üç otuz, üç altmış al, üç buçuk al. Ocak ayı gelen enflasyon rakamı beş nokta sıfır sekiz, beş, sekiz buçuk, dokuza yakın bir enflasyon iki ayda ortalaması dört yirmi, dört kırk. Onu da dört otuz al, dört dört sekiz, sekiz üç, sekiz nokta altı, sekiz buçuk. yüzde sekiz buçukluk fark nasıl gelir dolara? Bakın Mart'ın ilk haftası Ocak enflasyon rakamları gelecek. Keza gene aynı şekilde Mart'ın ilk haftası faiz indirimi gelecek. Bu benim yorumum. Pas geçeceklerine ihtimal vermiyorum. iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi. Yüksek enflasyon. Bunun yükü doları kısada otuz sekiz liraya atar. Şubat bitti de. Dolayısıyla gram altına dolardan destek gelmeye devam edecek. Ee, petrol fiyatları, Brent petrol arz, arz tarafındaki e, üretimin yavaşlatılmasıyla yukarı yönlü gidip seksen dolar rakamlarını görecek. Trump'ın garip politikaları, garip konuşmaları dünya para finans sistemini domine edecek. Atlanta Fed Başkanı da gayet iyi gidiyoruz, faiz indirimleri gelebilir diyecek. Bunların hepsi birbiriyle girift, ilişkili. Eğer dünyadaki tüm para finans sistemi tek bir merkez bankası üstünden dizayn ediliyorsa o zaman Fed de faiz indirecek. Dolayısıyla biz dolarda yukarı yönlü atakların sertleşeceğini, zaten son bir hafta içerisinde bir Amerikan dolarının e, haftalık e, getirisinin günlüğe döndüğünü, e, dolayısıyla yıllık bazda yüzde on sekizin çok daha üstünde bir kur artışıyla karşılaşacağımızı, Mart ayındaki faiz indiriminin enflasyonist etkilerin, e, yurt dışından gelmesi gereken turistlerin bir miktar fiyatlar yukarı çekilerek, kur yukarı götürülerek bunların e, dikkatini çekmek. Yani her şeyin var, doların yok kardeşim. Emanet parayla ekonomiyi yönetemezsin. Şimdilik emanet para yarın istenen para olur. Japon Merkez Bankası'nın carry trade'in sonunu getirecek olay zaten gerçekleşmişti. Geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz ay bu faiz artışları Japon Merkez Bankası'ndan gelmeye öngördüğümüz gibi devam ederse dolar T L'de minimumda elli T L, bir gram altında da onsa bağlı ve doların desteğiyle beş bin liranın üstünde rakamlar. Bizim Beklediğimiz rakam iki bin yirmi beş yılında altı bin T L'dir. Ons gümüşte güzel hareketler var. Arkadaşlar otuz beş dolar tepe rakamının ardından bir buçuk aydır biz otuz üç dolar seviyelerindeyiz. Aşağı düştü, yukarı çıktı. Bu volatillikler olmasına rağmen ons gümüşün bu yıl elli dolar rakamını görmesi ve yatırımcısına ciddi karlar sağlamasını bekliyoruz yıl içerisindeki gelişmelerle. Yani uzun vade yıl içerisinde bir ons gümüşte minimumdaki hedefimiz de elli dolar ve üstü. Bu rakamlar gelir mi? Vallahi <clears throat> Trump'la gelir. Trump'la gelir. E peki Ukrayna ile Rusya Trump'ın dediği gibi çok aşağılayıcı kelimeler kullandı. Anlaşır mı? Baba gücü olan kazanır. Ne yapacak yani? Zaten tüm askeri teçhizatını, desteğini Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyordu. Trump geldi iki aydır desteği kesti. Avrupa bölgesinde Emmanuel Macron gerekirse savaşırız, komandolarımızı göndeririz dedi. Kuyruğunu pırstı, kenara çekildi, bir yorum yaptı. Zelenski'ye git aranızdaki sorunu kendiniz halledin. Yani NATO'yu da üçe bölüyor Trump aslında. Paktlar derinleşiyor. Bu sebeptir ki Zelenski bunu kabul edecek. Orada bir barış anlaşması geldiğinde bir alarm videosu, alım fırsatı gelebilir. Büyük resimde bir gram altın altı bin T L'ye giderken ons bacağında bir miktar alım fırsatı gelebilir. Şu an için ons altın <clears throat> iki bin dokuz yüz elli dolar üstündeki saatlik hareketlerine devam ediyor. Bu bize e, yukarıda üç bin doları <laughs> ama aşağıda olumlu ters bir gelişme olur. iki bin dokuz yüz doları da getirebilir. Dolayısıyla altın her daim alınır. İlla ki ama illa ki bu dediğimi unutmayın. Sonsuza kadar yukarı giden veya aşağı giden hiçbir şey yoktur. Panik yapmayın. Elinde altın tutan rahat olsun. Altın almak isteyen vadesine göre hareket etsin. Bir alım fırsatı görürsek buralar uygun diye de ayrıyetten video çekeriz. Ama şu son gelişmelerin ons altını destekleyici unsur olduğunu da söylemeliyiz. Zaten ons altının en büyük destekçisi, yani keza gram altının Sayın Donald Trump oldu. Trump enteresan bir adam ve enteresanlıklarına devam edeceğini öngördüğümüz için ortada hiçbir şey yokken bu adam bir şeyler yapacak, altını destekleyecek, küresel para finans sistemine çomak sokacak derken Takdir sizin. İşte bunların büyük majör bankaların yıl sonu tahminlerini üç bin doların üstüne revize etmeleri, üç bin dolar, iki bin dokuz yüz elli dolar, on dört Şubat, on beş, on altı, on yedi Şubat biz Kasım ayında öngördük. üç bin doların üstü dedik, üç bin yüz on bir dolara revize ettik. Dolayısıyla yükseliş hızı ne kadar yavaşlasa da, az bir geri çekilmeyle alım fırsatları verse de büyük resimde yukarı yönlü hareket etmeye devam edecektir. Anlattıklarımız bizi bağlar. Hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye'deki enflasyonun TÜİK'le bile yüksek çıkacağını yıl sonu için öngörüyoruz. Dolar T L'de elli T L'nin üstünde de yıl sonuna kadar rakamlar bekliyoruz. Benim rakamlarım yukarı revize edilebilir. Aşağıda herhangi bir beklentim yoktur. Dolayısıyla bir gram altın yıl sonu altı bin T L rakamı bile aslında çok mümkün. Zaten insanlara da garip gelmiyor artık. Onlar da revize yapıyorlar. Bizi izleyenler de beş bin liralardan beş bin beş yüz lira falan çıkıyorlar. Bir de bir takipçim soru sormuş. Demiş ki, hocam demiş, yetmiş katı diyorlar demiş. Hani onsa olması gereken rakam o. Ama biz ayaklarımızı yere basacağız. Ben hayal satamam. Ben e, makro analizlerimi bile yıllık bazda yaparım. Yoksa olması gereken rakam bir ons altının yetmiş iki katıdır. Fakat şu anki mevcut para finans sisteminde yaşıyorsak, insanlara hani e, yardımcı olmaya çalışıyorsak, beklentilerimizi paylaşıyorsak ayaklarımız yere basmalı. Fakat COMEX piyasalarında yaşananlar, Birleşik Devletler'in fiziki altınlarını Amerika'ya getirmesi, Trump'ın seçilmesi, bunu öngörmemiz, Trump'la bazı şeyler değişecek. İşte şimdi videoları iyi izleyin YouTuber'ların. Tek göreceğiniz şey, gözlerinizi kapatın. Bir ay önce size, iki ay önce size artık altında pek bir şey olmaz diyenlerin sırf altın anlattığı bir ortama düştünüz. Oysa gerçekler ne kadar farklı. Hakan Ali Şahin'i izlemeye, beğenmeye, abone olmaya devam edin. Kazanan siz olacaksınız. Görüşmek dileğiyle.